Evet arkadaşlar, şimdi anahtar nasıl çekilir? Bilyeli anahtarlar. Bu anahtar eski anahtar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi şu anahtarda ham maddemiz. Ham madde çekilmemiş anahtar. Arkadaşlar bunu şimdi önce kopyalayacak olduğumuz anahtarı buraya koyuyoruz. Bu kısma da ham maddeyi koyuyoruz arkadaşlar. Anahtar nasıl çekilir? Bu çekmiş olduğumuz bilyeli anahtarımız arkadaşlar. Makinemizi çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu yön tamam. Şimdi bir de diğer yönü çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Çekim işlemimiz bitti. Şimdi nasıl? Bu çekmiş olduğumuz ham madde. Açıyorum bakalım. Evet. Sonuç mükemmel arkadaşlar. Hiç sorunsuz, takılmadan rahatlıkla girip çıkıyor. Görüyorsunuz. Arda çilingir farkıyla.